Namazın farzlarından birisi de kıraattir. Yani Kur'an-ı Kerim'den belli bir parça okumaktır. Buna göre kişi bireysel olarak tek başına veya cemaatle namaz kıldığında e, kıraat yapılması farzdır. Tabi bu konuda mezhepler arasında farklı görüşler, ihtilaflar bulunmaktadır. Buna göre Şafii mezhebine mensup olan bir kişi ister bireysel olarak olsun, ister cemaatle olsun, e, kıraat yapması, yani Kur'an-ı Kerim'den belli bir parça okuması farzdır. Ve bunun da muhakkak Fatiha suresini okuması gerekmektedir. Hanefi mezhebi açısından baktığımızda ise bireysel olarak namaz kıldığında, ferdi olarak tek başına kıldığında e, kıraat farzdır. Ancak cemaatle kıldığında bunu imam yapar. Dolayısıyla cemaat orada kıraat olarak Kur'an-ı Kerim'den bir şey okumaz. Mushafa bakarak namaz kılma konusunda ise İmam-ı Azam'a göre kişi mushafa bakarak e, bilmediği bir ayeti, bilmediği bir yeri okuduğu takdirde namazı bozulur. İmameyn'e göre ise mekruh olmakla birlikte namazı bozulmaz. Şafii mezhebine göre ise Fatiha suresini burada mushafa bakarak okuduğunda namazına bir zarar gelmez. Burada tabii baktığımızda vakitte mushafa bakarak, yani dışarıdan mushafı elinde tutmadan okumasının merkeze alındığını görmekteyiz. Eğer kişi mushafı eline alırsa burada bir de ayrıca acaba ameli kesir dediğimiz namazı bozucu bir eylemin olup olmadığı konusu gündeme gelmektedir. Buna göre kişi eğer mushafı eline alıyorsa bu durumda ameli kesir dediğimiz şey büyük çoğunlukla meydana gelecektir. Çünkü ameli kesir kavramına baktığımızda daha çok bir kişinin iki elini kullanması, namazdayken iki elini kullanarak bir şey yapmasının gündeme geldiğini görmekteyiz. Yani kişi işte mushafı eline aldığında, efendim mushafın sayfalarını çevirdiğinde bu durumda ameli kesir dediğimiz şey meydana gelecektir. Bu açıdan kişiler namaz kılarken ister tek başına olsun, ister cemaatle olsun, bunun imam tarafından yapılması veyahut da cemaat tarafından yapılması halinde mushafın eline almak suretiyle çevrilmesi durumunda ameli kesir gündeme gelecektir. Ancak eğer eline almazsa, sadece mushafa bakarak bunu yaparsa bu durumda az önce de ifade ettiğimiz gibi eğer okuma hadisesi meydana gelirse İmam-ı Azam'a göre bozar. Ancak herhangi bir okuma hadisesi meydana gelmezse, sadece takip olursa bu durumda bütün alimlere göre namaza bir zarar vermez.